Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, keskin nişancı modunda birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. E, bakalım neler olacak. Güzel tabanca bulduk. Tabanca işimize yarar ama arkadaşlar biz hani headshot e, vurmaya çalışacağız. Çünkü ben headshot vurduklarımı kısa hani böyle shorts yapıp bir dakikalık falan keşfete falan hani böyle shorts olarak atacağım. Belki keşfete düşer diye. Adamlara sıkıyor. Bir dürbün olsa mükemmel olmaz mı? Aşağıdan sıkıyorlar. Güzel. Altımızda adamlar var. Keşke tepeye gelselerdi yani buraya. Hani tepe iyi ya arkadaşlar. Gene Mosin. Ay Mosin niye bu kadar çok çıkıyor ya? Onun yerine bir M dört yüz, ay M dört yüz on altı diyorum. M yirmi dört. Mesela şu şunu at. Güzel üç seviye yelek. Şu merdivenin de burada olmasını sevmiyorum ya. Direktmen kapının dibinde. Şu sisi al abi. Sis bayağı işe yarar. Şuradan şöyle bir daha bir bakacağım. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Ya dürbün de çıkmıyor ki. Holo ne? Ben holo ile mi öldüreceğim adamları? Aa dört x gördüm. Holomuz var bir tane zaten. Diğer holoyu atalım. Dikenli tuzak işe yarayabilir ama boş ver be ya. Şuradaki sisi alalım. Hadi bakalım. Buna gerek yok. Şu enerji içeceğini alacağız. Gelip buradaki sisi alacağız. Gene dört x güzel. Mosin abi. Mosin'den bıkmadık mı ya? Ben şöyle bir alta doğru bakacağım yani şu arkaya doğru. Burada adam vardı en son.
Kapı açık. Açıktayız. Adam acaba gitmiş midir yoksa burada mıdır? Adamın burada bir yerde olması gerek. Her tarafta da orak var. Dur, orak yok. Tava varmış zaten bizde. Hani yakın temasta belki bir şeyler yaparız diye. Yok lan, cidden adam yok. En son burada adam vardı. Neyse, biz gideceğimiz yeri işaretleyelim. Prison'a çok adam atlamıştır. Prison'a gidelim. Oğlum, araba da mı yok? Bir yandan da korkuyorum arkadan vuracaklar diye. Galiba bu keskin nişancı modunda araba olmuyor. Adam nerede? Taşta herhalde. Biz bir şöyle bir geriye doğru açılalım. Şurada bir çatışma vardı. Aha. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiçbir şeyden habersiz. Arkamdan kesin öleceğim ya. O adam nereye bakıyordu? O adam şuraya bir yere bakıyordu da.
Evler galiba dolu. Kapı açık. Lootlanmış. Sis var. Şu eve girip çatısına çıkacağım. Adamı gördüm. Uy, güzel vurdum ha.
Güzel vurdum ha adamı. Adam A V M ile beni öldürecekti. Ya maç burada zaten biteceği belliydi ki. Ana adam burada lan. Lan adam ya adam yere yatmış ya. Adam yere yatmış ya. Adam bildiğin pusmuş ya. Adamı bir de sıkmadım var ya hani arkası dönüktür beni görmüyordur hani böyle arkasına gelip tavalarım diye de. Adam pusmuş ya. Ya cillop gibi maç. Birinci olacağımız maç gitti ya. Ya of. Bir de adam hani tabancayla sıkıyor. Adam değil ki keskin nişancı modunda keskin nişancı oynayacaksın abi. Neyse. Arkadaşlar e, abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.